Merhaba, üç Aralık iki bin yirmi dört. Görmüş olduğunuz Cumhuriyet Ata Lirası, iki farklı Ata Lirası, bir tanesinin ayarı düşük, bir tanesinin ayarı normal. Şöyle ki arkadaşlar, renk olarak fark ediyor. Gerçi renkten ayırt etmemiz mümkün değil ama en önemli özellik burada tahta zemine attığımız zaman aldığımız sestir. Bunu özellikle söyleyeyim istiyorum. Aynı zamanda ayar makinesine tutarak da garanti sonuç alırız. Ki özellikle ayarıyla alakalı doğru olup olmadığını anlamak amaçlı. yirmi iki ayar ürün grupları içerisinde aslında geçerli ata lirası, fakat ayarı düşük ne demek? yirmi bir ayar veyahut da yirmi elli, yirmi buçuk gibi ayarlar geliyor. Bu da oluyor demek oluyor ki aslında ayarı düşük bir ata lirası olmuş oldu. Bugün özellikle ses kontrolü yapalım istiyorum. Gramajı ile alakalı çünkü bir sorun yok. yedi yirmi bir gram geliyor ikisi de. Bunu gayet net bir şekilde size söyleyebilirim. Fakat burada sesini attığımız zaman bir, e, tiz, fazla tiz, e, bir ses var. Bu da ayarının düşük olduğunu bize göstermekte. Bu sesi almamamız gerekiyor arkadaşlar. Doğru ses bu ses olduğunu söyleyebilirim sizlere.